Merhaba arkadaşlar. Burası Selimiye Arasta Çarşısı. İçindeyiz şu anda. Çok güzel. Selimiye'nin altında bir çarşı burası. Geldiğinizde burayı da ziyaret etmeyi unutmayın. Her şey satılıyor burada. Merhaba arkadaşlar. Burası Selimiye Arasta Çarşısı. Cami girişi. Buradan giriliyor. Diğer adı da Sahaflar Çarşısı. Buradan değişik bir çarşının girişini görüyorsunuz. Ana girişi. Bir girişi daha var. Üç girişten oluşuyor. Cami. Evet. Şimdi cami girişine giriyoruz. Evet. Buralara taşlar yapmışlar. Herhalde ihtiyarlar yorulursa otursun diye. Belki de. Ben öyle düşünüyorum.
Camiye buradan giriş var efendim, herkese verdik.
Şimdi şu anda e, tadilatta burası.
Dikkatli olsun ama
Bitiş tarihi dokuz Mart iki bin yirmi beş. Ondan sonra ziyaret ederseniz çok güzel olacak diye düşünüyorum.
En kısa yoldan anneannen arabaya nasıl bineceğiz?
Sol tarafta bir müze var. Evet. Abdest alabileceğimiz yerler. Ve giriş, caminin girişi. Ayakkabılarımızı bırakabileceğimiz alanlar var. Ve içeriye alıyoruz. Ayakkabılarımızı koyuyoruz. Ve içeri giriş yapıyoruz. Ve şimdi camiye giriş yaptık. Eğer e, saçımız açıksa ya da üstümüzde bir şey yoksa burada elbise ve üst böyle koymuşlar. Yabancılar için açıklamalı kitaplar.
Evet. Büyüklüğünü görüyorsunuz. Evet. Selimiye Camii'nin içerisi. İşte bu bölüm bu bölüm erkekler için ayrılmış bir bölüm. Yani anlamıyorum. Şu anda restorasyon devam ediyor. iki bin yirmi beşe kadar daha güzel olacak. Restore edilecek. Sol tarafta da bayanlar için, kadınlar için namaz kılma alanı. Buradan da bir giriş var şu anda. Farklı bir kapı. Evet. Evet arkadaşlar, buradan da bir çıkış var. Ama çıkamıyoruz. Ayakkabılarımız öbür tarafta kaldı. Burada bir çıkış olduğunu. Evet. Bu çıkıştan sonra, çıktıktan sonra dışarıda Osmanlı evleri. Evet. Bu diğer bir kapısı. Müzeye doğru. Yani Edirne gerçekten güzel bir yer. Geldi, gelirseniz eğer Edirne'ye, Selimiye Camii'ni zaten görmeden gitmezsiniz. Karşıda eski Ulu Cami var ve ciğer tava iyi. Çok güzel bir yer. Umarım gelirsiniz. Kendinize iyi bakın.